Hayırlı sabahlar. Son dönemde ara ara söz edilip sonra arkası gelmeyen genel af konusu, ülkenin iyiden iyiye seçim atmosferine girdiği bir ortamda yeniden seslendirilmeye başlandı. İktidarın şimdiye kadar ısrar ve inatla duyarsız kalıp da seçim sürecinde birden hatırlayıp gündeme getirdiği asgari ücret ara zammı, maaşlara enflasyon farkı E Y T'liler, üç bin altı yüz ek gösterge gibi maddelere genel affın da ilave edileceği yönünde iddialar var. Bu çeşit söylentiler daha önce de çıkmış ama dediğimiz gibi arkası gelmemişti. Bu defa ise kaybetme telaşındaki iktidarın oy ihtiyacı had safhaya ulaşmış durumda. Bu sebeple buradan da ne gelirse kar hesabı yapıyor olabilir. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılına girecek olmamız buna bir vesile olarak da sunulabilir. Gerçi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iki bin yirmide, yirmide idrak ettiğimiz yüzüncü yılı da bunun için fırsattı ama çağrılar yapılmasına rağmen değerlendirilmedi veya değerlendirilemedi. Şimdi gözler iki bin yirmi üçe çevrildi. Ne var ki böyle bir adımın en önemli şartı samimiyet. Şimdi genel af deyince tabii ki adı üzerinde genel af, geneli kapsayan bir düzenleme olmalı. Hiçbir istisnası olmamalı. Ama şimdiye kadarki süreçte olup bitenlere, yaşananlara baktığımız zaman iktidarın özellikle bu on beş yirmi Temmuz sürecinde hedefine koyduğu kesimi, e, kesime yarayacak, onun istifade edeceği hiçbir düzenlemeyi çıkarmadığını, çıkaramadığını biliyoruz, görüyoruz. İnfaz düzenlemesi gündeme geldi ve orada hiç belki çıkmaması gerekenler dahi çıkarken işte çete bağlantıları, mafya bağlantıları, uyuşturucu vesaire, e, bu malum süreçte, süreçle irtibatlı olarak içeride olanlar, içeride tutulanlar, bebekler, anneler, yaşlılar bırakılmadı. Ve bebekli annelerin tahliyesi noktasında bir düzenleme, bir girişim daha gündeme geldi. Son ana kadar sanki çıkacakmış gibi bir hava estirildi. Ama son anda bir el devreye girdi ve yeniden o iş akim kaldı. Şimdi genel af deyince gene bu tarz bir yaklaşımla gündeme gelirse o zaman genel af, e, olmaz. Gene şimdiye kadar yapılanlar gibi yarım yamalak bir şey olur.
Ve dediğimiz gibi böyle bir adımın e, neticeye ulaşma şartı her şeyden önce samimiyet. Ve bir diğer nokta genel af, gerçekten suç işlemiş insanlara pişman olup bir daha işlememeleri şartıyla ve toplum barışına katkı gerekçesiyle verilmesi gereken bir fırsat. Bu Cumhuriyet tarihinde zaman zaman yapılagelen bir şey. Yoksa on beş yirmi Temmuz sürecinde olduğu gibi terörle hiçbir alakaları olmadığı halde terörist damgası vurulup mağdur edilen insanlar için af diye bir şey söz konusu olamaz. Neyi affedeceksiniz? Affedilecek, affedilmesi gereken ne yapmışlar ki bu insanlar? Olması gereken devletin onları affetmesi değil, tam tersine onlardan af ve özür dileyip hukuksuz uygulamalarla yol açtığı görülmemiş boyutlardaki mağduriyetlerinin telafisi için yapılması gerekli ve mümkün ne varsa tamamını noksansız bir şekilde yapmak olmalı. Aksi halde hem suçlu hem güçlü sözündeki manaya denk düşen bir durum yaşanmış olur. Ki Üstad Bediüzzaman'ın bu noktada Âli Cenabını affetmek ise yalnız kendine karşı cinayetini affedebilir, kendi hakkından vazgeçse hakkı var. Yoksa başkalarının hukukunu çiğneyen canilere afıfkârane bakmaya hakkı yoktur. Zulme şerik olur, ortak olur. İkazıyla dikkat çektiği husus son derece önemli. Evet, mağduriyet yaşayanlar eğer kendilerine yapılanları kendi rızalarıyla affederlerse bu onların faziletidir. Ama e, onun haricinde herhangi bir şekilde rızaları olmadan e, bu devlet adına yapılan cürümlerin affı geçiştirilmesi gibi bir konu gündeme getirilmeye kalkışılırsa onun kabul edilmesi asla mümkün değil. Netice olarak bu e, bahsettiğimiz mağduriyetlerin telafisi noktasında ki telafi edilmesi mümkün olmayan artık mağduriyetler de var. Çünkü o mağdur edilen insanlar artık ahirete göçtüler, berzah alemine göçtüler. Ve hesap gününde o hesaplaşma yapılacak. Burada haklarını alamadılar, gasp edilen haklarını alamadılar. Onun için e, o işin ayrı bir faslı ve burada ilahi adalet hiç şaşmaz bir şekilde e, o e, hesaplaşmayı Hak divanında görecektir. Ve bugün o zulümleri yapanlar, hukuksuzlukları yapanlar e, bu hesaplaşmadan asla kaçamayacaklardır. Onun kaçışı yok.
Ve bu dünyada da aslında çoğu örnekte gördüğümüz üzere ilahi adalet tecelli ediyor bir şekilde. Ve o zulümlere imza atanlar bu dünyada da cezasını görmeye başlıyorlar çok ibretli bir şekilde. Bunun birçok örneğini insanlık tarihi boyunca gördük, yaşadık. Yaşadığımız süreçte de, yakın dönemde de bunun örneklerine şahit olduk. Dolayısıyla ilahi adalete her zaman inanan insanlar olarak güveniyoruz. Ve ilahi adalette zaman aşımı olmadığına da inanıyoruz. Dolayısıyla bu tevekkül ve teslim içinde ilahi adaletin tecellisini bekmeye, beklemeye ve onun için dua etmeye devam ediyoruz. O zaman gelinen aşamada, gelinen noktada yapılması gereken şey, devleti ve toplumu içine düşürüldükleri hukuksuzluk girdabından çıkarıp adaleti hakim kılmak için af meselesini herhangi bir şekilde bir siyasi rant hesabıyla yapılan bir girişim olmaktan çıkarıp ve istismar konusu yapmayıp hakkaniyet zemininde değerlendirerek adil bir sonuca bağlamak olmalı. Olması gereken budur, yapılması gereken budur. Ha bunu bu iktidar yapabilir mi? Şu ana kadar yaptıkları, yapacaklarının teminatı. Ve her konuda olduğu gibi, demokrasinin aksayan bütün başlıklarında olduğu gibi, hukuk devleti noktasındaki bütün ihlallerde olduğu gibi, düzeltme noktasında bir adım atılmasını bu iktidardan beklemek artık çok mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla böyle bir e, vicdanları rahatlatacak ve toplumu huzura kavuşturacak bir düzenlemenin ancak böyle bir samimi siyasi iradeye nasip olacağı noktasındaki kanaatimizi de ifade etmiş olalım ve bunu sağlayacak olan, bunu hayata geçirecek olan siyasi iradeyi e, iktidar sahibi yapmak için de erken seçimin bir an önce yapılması gerektiği noktasındaki çağrımızı, dileğimizi bir defa daha tekrarlamış olalım. Ve yayınımızı bu temenni ile tamamlayıp bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle diyelim.